Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle Huggy Wuggy'nin hapishanesinden kaçıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy gördüğünüz gibi karşımızda duruyor ve onun hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Çıkamadım. Hemen ilerliyorum. Bakalım şimdi bu hapishaneden kaçmayı başarabilecek miyim arkadaşlar? Hemen deneyeceğim. Huggy Wuggy'nin hapishanesinden kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Huggy Wuggy bizi takip ediyor. Hemen şuradaki düğmeye basmam lazım. Huggy Wuggy beni yakaladı arkadaşlar. Şimdi hemen düğmeyi açmıştım. O yüzden koşarak ilerleyeceğim arkadaşlar. Merdivenlerden yukarıya doğru kaçmam gerekiyor. Hemen koşalım koşalım, Huggy Wuggy geliyor. Ve kaçmayı başardım. Evet arkadaşlar, bakalım bugün Huggy Wuggy'den başarılı bir şekilde kaçabilecek miyim? Bu hapishane gerçekten çok zor görünüyor arkadaşlar. Deneyelim bakalım. Bu arada arkadaşlar, eğer kaçmamı istediğiniz bir hapishane varsa bunu yorumlara yazın lütfen. O hapishaneden de sizin için kaçabilirim. Hadi bakalım. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar. Son anda düştüm. Bakalım. Bir top geliyor arkadaşlar. Buraya kadar koşamam diye düşünüyorum. İnanamıyorum. Çok iyi olmuş. Burası Huggy Wuggy'nin gerçekten fabrikası gibi olmuş arkadaşlar. Resmen aynısını yapmışlar. Çok güzel. Evet, nereye geldim? Hayır, yine Huggy Wuggy. Huggy Wuggy lütfen beni yakalama.
Nerede? Hayır, kapıda bana tuzak kurmuş. İnanamıyorum arkadaşlar, kapıda bana tuzak kurmuş Huggy Wuggy. Hemen şuradan şöyle dikkatlice geçmem lazım. Hayır, yakalayacak. Oh be, sonunda kaçtım. Hemen devam ediyorum. Bakalım yukarıda bizi neler bekliyor arkadaşlar. Vay. Gerçekten burası Huggy Wuggy'nin posterleriyle dolu arkadaşlar. Bu enerji içeceğimi içtim ve çok güçlendim. Hemen yoluma devam ediyorum. Artık çok güçlüyüm. Aşırı hızlandım ve yükseğe zıplayabiliyorum. Şimşek McQueen kadar hızlıyım artık. Hemen yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Bu ne böyle? İnanamıyorum. Bomboş bir oda ve bu bomboş odada bir merdiven var. Herhalde bu merdiveni bir yerde kullanacağım. Aha, buldum. Hemen yukarı çıktım arkadaşlar. Bu hapishaneden kaçmam lazım. Hızlı bir şekilde burayı da zıplayarak geçiyorum. Ya gerçekten ben Huggy Wuggy'ye bayılıyorum arkadaşlar ya. Bir de çok güzel değil mi? Evet, kabul ediyorum, birazcık korkunç görünüyor ama bence çok tatlı. Şimdi hemen onun hapishanesinden kaçmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde vanaları kapatıyorum arkadaşlar. Bu arada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Birazcık hastayım. Hasta olduğum için sesim birazcık kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Hemen devam ediyorum. İyi, burası beyin gibi görünüyor. Ne bu? Beyin mi?
Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Hop. Aa, inanamıyorum, lazerler. Ve yine Huggy Wuggy ama bu sefer aşçı. Arkadaşlar bizi yavaşlatmak için bir şeyler atacak. Onlardan kaçmalıyız ve şu meyve atan silahı ben almam lazım. Bunu yavaşlatmışım. Böyle devam. Kafasına kafasına meyve atıyorum arkadaşlar. Huggy Wuggy'yi yenmem lazım buradan kaçmak için. Hadi arkadaşlar. Yes. Gördüğünüz gibi aşçı Huggy Wuggy'yi yendim arkadaşlar. Çünkü aşçı Huggy Wuggy kötüydü. Ve bizi öldürmeye çalışıyordu arkadaşlar. Şimdi hemen bu hapishaneden kaçıyorum. Ne oldu bana? Düşüyorum. Ama uçtum. Çok garip. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Az kaldı, hissediyorum. Çıkacağım bu hapishaneden. Aha, çıkış kapısı. Yukarıya bak diyor bana. Eyvah arkadaşlar, her yerde lazerler var. İnanamıyorum. Hemen bu lazerleri geçip bu hapishaneden kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyim? Tamam. Lazerleri geçtim. Aha, çıkış kapısı karşıda. Ama bir yol yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Hemen yapalım. Ben şöyle, ay. Hayır. Bunu bana geri ver lütfen. Tek bir taneyle yapabilecek miyim acaba? Evet. Elendim arkadaşlar. Hemen tekrar çıkıyorum yukarıya. Bunları yeniliyorum. Diyoruz. Geldiler. Hepsini aşağı atıyorum bu sefer. Ne olur ne olmaz. Hadi arkadaşlar. Çok az kaldı. Hemen kaçalım buradan. Olamaz arkadaşlar. Yine robotu. Hemen onu yenmem lazım. Çabuk. Kollarını ateş edin. Ateş ediyor bize. Kollarına, kollarına. Hadi arkadaşlar, bir kolu indirilmek üzere. Sıra diğer kolunda, çabuk. Az kaldı arkadaşlar. Huggy Wuggy'yi yenip bu hapishaneden kaçabiliriz. Hadi.
Ve Huggy Wuggy'yi yenmeyi başardım arkadaşlar. Ve gördüğünüz bu hapishaneden kaçmayı da başarmış oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.